Yıllardır staj ve çıraklık mağdurları bu ülkede adalet arıyor. Dernekler kuruyorlar, platformlar oluşturuyorlar. Sokakta, meydanda, meclis kapısında, sosyal medyada ses yükseltiyorlar. Talepleri çok açık, talepleri çok insani. Çocuk yaşta döktükleri alın teri sigorta başlangıcı sayılsın istiyorlar. Basit. Ama karşılarında ne var? Karşılarında kulaklarını tıkayan bir iktidar var. Sömürüyü yasa haline getiren bir iktidar aklı, bir devlet aklı var. Çocuk yaşta sanayiye sürülen, fabrikaya sokulan, atölyede, kuaförde, pastanede, hatta meclis çatısı altında arkadaşlar. Bu çatı altında çalıştırılan çocuklar, genç yurttaşlar bizzat devlet eliyle mağdur ediliyorlar ve bugün hala 1 milyonu aşkın çocuk ve genç stajyer ya da çırak adı altında çalıştırılıyor. MESEM'ler başta olmak üzere kurulan bu düzen açık bir biçimde örgütlü emek sömürüsüdür. Bu ülkede stajyerler eğitim falan görmüyorlar, çalışıyorlar. Bu ülkede çıraklar meslek öğrenmiyorlar, üretim yapıyorlar. O iş yerindeki işçi ne yapıyorsa birebir aynısını yapıyor staj ve çıraklar ama sigorta varmış gibi yapılıyor. Yalnızca sağlık sigortası yatırılıyor. Söyleyelim açık açık, patron devletine çok yakışır bir uygulama bu. Bu devlet eliyle kayıt dışı çalıştırma. Açık. Patronlar bedava iş gücüyle sermaye biriktirirken çocukların ve gençlerin emeği yok sayılıyor. Emeklilik hakları gasp ediliyor. AKP döneminde çalışma yaşamı, emeklilik düzeni zaten başlı başına bir adaletsizlik düzeyine dönmüş durumda. O yüzden daha önce, yani 2 yıl önce meydanlarda müjdeler olsun diye bağıran Erdoğan staj mağdurlarına da umut dağıttı ama her zamanki gibi sözünü tutmadı. Sözünü hatırlatmak üzere bu hafta sonu ülkenin dört bir yanında staj ve çıraklık mağdurları adalet için sokağa çıkacaklar. Biz de Emek Partisi olarak eylem yaptıkları, sokakta seslerini yükselttikleri her alanda onlarla birlikte olacağız ve şunları söyleyeceğiz hep birlikte. 8 Eylül 99 sonrası sigorta girişi olanların prim gününü doldurmasına rağmen emeklilikten mahrum bırakılmasına artık bir son verilmeli ve kademeli emeklilik hakkı tanınmalı. Meslek liseleri ve çıraklık okullarında geçen staj süreleri emeklilik hesabına dahil edilmeli ve bu memlekette çocukların ve gençlerin kayıt dışı çalıştırılmasına derhal bir son verilmeli.